Merkez Üssü'ne hoş geldiniz. Geçtiğimiz videolarda sizlere İran'ın, İsrail'in, Güney Kore'nin ve Kuzey Kore'nin askeri gücünü anlattım. Şimdi sırada Türkiye var. Videoyu beğenip kanalımıza abone olduysanız başlıyoruz. Savunma sanayimizin gelişimi her geçen gün katlanarak artıyor. Örneğin Milli Muharip Uçağı Kaan için hedefleri yerli sistemle vuracağı bir teknoloji geliştirildi. Bir sortide sekiz farklı hedefi etki altına alma imkanı sağlayan sistem iki yüz elli uçağa entegre edilecek. Öte yandan Türkiye'nin ilk jet motorlu uçağı Hürjet'in test uçuşları sürüyor. Diğer yandan donanmamız da kuvvetlenmeye devam ediyor. Yerlilik millilik oranı ile öne çıkan T C G İstanbul Fırkateyni bugüne kadar kullandığımız sekiz gemi savar füze taşıyabilme kapasiteli savaş gemilerinin iki katını taşıyabilecek kapasitede. Bir diğer heyecanlandıran gelişme ise uçak gemilerimizin tasarımlarının ortaya çıkması oldu. Bu tasarımlardan en az elli uçağı taşıyabilecek iki yüz seksen beş metrelik bir platform olacağı anlaşılıyor. Paylaşılan bilgilere göre milli uçak gemisi yakıt ikmaline gerek duymaksızın on bin deniz mili yüzebilecek. Bu yaklaşık on sekiz bin beş yüz kilometreye tekabül ediyor. Savunma sanayimizdeki gelişmeler uluslararası boyutu da çoktan aşmış durumda. Afrika ülkeleriyle yaptığımız savunma sanayi işbirlikleri ve Dağlık Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın Ermeni zırhlı güçleri yenmesinde SİHA'larımızın kritik rolü. Hepsi bugün geldiğimiz noktada önemli bir yol kat ettiğimizi gösteriyor. Özellikle hava savunmasındaki gelişmemiz yadsınamaz. Ancak bu seviyeye gelmemiz hiç kolay olmadı. Türkiye savunma sanayisinde yerli ve milli ilkeleri benimseme yolunda tarihte birçok kırılım yaşadı. Şimdi zamanı geri sararak ilk kırılımdan başlayalım. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından ekonomik darboğaz etkisini gösterirken Sovyet ve Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği Doğu-Batı mücadelesi başladı. Türkiye de bu noktada savaş kapasitesini geliştirmek adına uzun süre devam edecek bağımlılığın ilk adımlarını attı. Zira Sovyet tehdidine karşı Amerika Birleşik Devletleri stratejik öneme sahip olan ülkemize sadece silah, araç ve teçhizat tedarik etmekle kalmadı. Aynı zamanda finansman, eğitim ve lojistik desteğini de sağladı. Böylece Türkiye, Truman Doktrini ve Marshall Yardımları kapsamındaki geniş çaplı mali ve askeri desteklere bağımlı hale gelmeye başladı. İkinci kırılma noktası ise NATO üyeliği. Kore Savaşı sonrası NATO'ya üye olan ülkemiz için bağımlılık bu süreçte daha da pekişti. NATO üyesi ülkeler herhangi bir saldırıya karşı karşıya kalmamız halinde bize destek verecekti. Türkiye'nin savunma sanayinden askeri ve savunma diplomasisine kadar birçok hususta NATO'yu özne atfettiği bu süreçte dış güvenlik ve savunma politikalarında da NATO bağlantıları belirleyici rol oynadı. Tam da bu noktada tarihler bin dokuz yüz altmış dördü gösterdiğinde dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Johnson, Başbakan İnönü'ye ithafen bir mektup yazdı. Mektupta Kıbrıs meselesindeki politikamızın batılı müttefiklerle ters düşmesi halinde herhangi bir operasyonda A B D ve NATO'nun hibe ettiği hiçbir silah ve teçhizatı kullanamayacağımız belirtiliyordu. Bu sebeple Kıbrıs Barış Harekatı planlanan zamandan ancak on yıl sonra gerçekleşebildi.
Üçüncü kırılım ise Kıbrıs Barış Harekatı sonrası Amerika'nın uyguladığı silah ambargosu oldu. Ülkemiz bu ambargo sonucunda savunma sanayisinin milli ve yerli kaynaklara dayanmasının ne derece önemli olduğunu acı bir tecrübeyle idrak etti. Daha sonrasında kurumsal ve endüstriyel bir çizgiyle yerli girişimler benimsenmeye başlandı. Hatta günümüzdeki Türk savunma sanayisinin öncü kurum ve kuruluşları olan Hava, Kara ve Deniz Kuvvetlerini Güçlendirme Vakıfları ile TUSAŞ, Aselsan, Roketsan ve Havelsan gibi şirketlerin temelleri bin dokuz yüz yetmişlerde atıldı. bin dokuz yüz seksenlerde terörle mücadele ederken bir yandan da daha modern bir savunma sanayine ulaşmak için girişimlerimiz devam etti. Yine bu dönem A B D ile ortak olarak T E İ ve T A İ firmalarının kurulması savunma sanayimize önemli bir girdi oluşturdu. bin dokuz yüz doksan iki bin iki arasında kurumsallaşmanın etkileri gözle görülür seviyeye ulaşmaya başladı. Son kırılım ise iki bin ikiden günümüze kadar olan süreç. Bu sürecin mihenk taşlarından biri AK Parti'nin iktidar olmasıyla savunma sanayinde yerlileşme, millileşme kavramlarının somut adımlara kavuşması oldu. Biraz önce bahsettiğimiz yerli girişimler belli bir seviyeye ulaştı ve bu dönemde de verilen destekle ivmesi hız kazandı. Envanterimize kazandırılan teçhizatların Fırat Kalkanı, Bahar Kalkanı ve Pençe operasyonlarında kullanılıp olumlu olumsuz geri bildirimlerinin yapılmasıyla savunma kapasitemiz hacim kazanırken niteliği de gelişti. İşte savunma sanayimizin dünü ve bugünü. Videonun başında bahsettiğimiz seviyeye ulaşırken işte bu kırılma noktalarını yaşadık. Peki sizler bu aşamalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Savunma sanayimizin gelişimi ile ilgili düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.